Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft Pocket Edition'da Tek Blok Skyblock'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle video başlamadan Yusuf.
Oğlum uçuyorum.
Neredesin sen?
Dur. Yukarı çıkacağım ha. Hop hadi görüşürüz.
Lan nerede? Oo, havai fişeğim yok.
<laughs>
Of of. Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu videoya kaç like istiyoruz?
Oğlum hani yoktu, uçuyorsun.
Uçmuyorum ben.
Bu videoya beş bin like istiyoruz.
Aynen öyle canlar, lütfen bu videoya şöyle güzelden beş bin like göstermeyi unutmayın. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirim açmayı unutmayın ki videolardan ilk size haberdar olun. Bu arada ilk beş dakika için attığınız yorumlara kalpçiler gelecek canlar. O zaman hadi videoya geçelim diyeceğim. Oğlum burada kapalıyım. Lan sen nasıl düştün oğlum?
Ha, ben de seninle birlikte düştüm.
<laughs> Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bizim bence bir şeker kamışına ihtiyacımız var.
Niye?
Keyfimden olmadığına göre havai fişeği sen neyle yapıyorsun?
Neyle yapıyorum?
Kağıt ve barut. Kağıdımız yok. Hep marketten mi satın alacağız? Ben diyorum ki bir şeker kamışı tarlası yapalım biz.
<laughs> Bir hep satın alabiliriz abi, benim için problem yok.
<laughs> Ben istemiyorum öyle bir şey. Onun için şöyle bir çekiç. Bakayım bir dakika. Kum üretebiliyor muyduk çekiçle? Bakayım. Hmm, kum üretebiliyoruz. Kum satın alabiliyor muyuz? Alıyoruz bir liraya. bir liram var mı?
Bir liram yok.
Benim burada iki stack varmış, tamam. Ama bu şeker kamışı tarlası ben farklı bir yere yapmak istiyorum. Uzun bir yol olsun istiyorum. Şimdi şeker kamışı tarlası.
Aa bak burada common bag'ler şey yapmış. Belki açarım Legendary'i.
Ha orada şey var şimdi, gel buraya. Gel buraya buraya gel buraya.
Ha.
Bu sandığı aç.
Oğlum o ne? Aa Legendary var. Dur dur şunları bir koyayım da açalım.
A F K bırakmıştım. Şimdi o zaman ben şeker kamışı tarlasını diyorum ki şu bizim enchantment table'ın olduğu yer var ya, büyü masası. Onun arkasına doğru mu yapsak acaba ya da tamam, ben yapacağım yeri buldum ya. Şu tarlamızın tam ortasından şuradan gideceğiz. Yaklaşık bir stack uzunluğunda olsun istiyorum. Ve daha para buldukça tabii ben alacağım onu. O kadar.
İki tane Legendary'miz var.
Ne?
Vay, iki tane Legendary yapabildim.
O tertemiz. Bir stack dört.
Açıyorum birini.
Aç bakalım.
Tak.
Oha! Ne çıktı ondan?
Keskinlik üç. Kır-, ya bir zırh, elmas zırh falan çıktı, bir de ölümsüz totemi çıktı.
Güzel.
Diğerini açıyorum. Tak.
Ne çıktı ondan?
Ee, kek çıktı bak, hemen şu kekimizi hemen. Onun ortasına koymayayım. Ben nereye koyayım?
Yani göm göm gitsin oğlum ya, ne olacak?
Hemen. Dur, dur, şuraya koydum. Bir de diğerleri de aynı ya. Pantolon falan çıktı, koruma iki. Aa bak bu güzelmiş, koruma üç. Bak bunu sevdim. Koruma üç. Kırılmazlık üç. Bunu kullanırım.
Harbi mi?
Pantolon. Şöyle koyayım mı bunları tabii önce? Aa nedir falan şey çık e, netherite falan çıkmış, nedir diyorum.
Nedir aç? O güzel güzel. Şimdi Yusuf Emir. Şeker kamışı tarlası yapacağız da. Şöyle bir sıkıntı var. Şöyle.
Pasif efe-, efekt mi? Bu ne? Ay! Yere düştüm.
Lan nasıl düştün oradan?
Ee, elitramı takmıyormuşum.
Oğlum bu arızalı bu çocuk ya.
<laughs> Efekt geldi oğlum. Daha çok mu vuruyorum şimdi ben?
Ne, nereden efekt geldi sana?
Vay, level atladım galiba. Bir bakayım mesela. Oğlum niye uçamıyorum ha?
Efektin ne, ne şeklinde?
Ee, kılıç, kılıcın üstünde böyle şey parlama efekti var.
O zaman keskinliktir. Tamam üç.
Oğlum havai fişeğim yok.
Vereyim oğlum sana. Neredesin?
Ölmeye çalışıyorum, bir salın ben.
Ha. Oğlum bu kadar zor mu ölüyorsun?
Üzerindeki full ateş koruması.
Ha lav oğlum lavda niye ölmeye çalışıyorsun?
Ne bileyim, direkt onun işe girdi bu. Şimdi gel bakalım. Buraya bayağı uzun bir yol yapacağım. Şeker kamışı direkt canlar bunun merkez şeklinde olmayacak. Bir üst katı olacak bunun. Şeker kamışını onun üst katına koymak istiyorum. Bak ok attı bak. Adama diyorum ki
Yanlış, yanlışlıkla oldu.
al sen de şunları öbür tarafı yapmaya başla. Al. Gel gel. Şunları al sen de oraya kadar uzat onu.
Nereye kadar uzatayım?
Sonuna kadar.
Soldan mı?
Evet. Yani üç dört blok boşluk kalsın. Ne kadar oluyor? bir, iki. Dur bakayım aynı mı? Dur. Değil. Şuradan bir, iki, üç.
Aa oğlum ben yere düştüm ha tamam.
<laughs> Oğlum dur ya dur. bir, iki, üç blok. Üçüncü değil dördüncü blok. Burada nasıl? bir, iki, üç, dördüncü.
Ya buraya kadar mı gideceğim şöyle?
Evet. Orayı tamamen kapatacağım. Ben de artık şu şeker kamışları olayını yapmaya başlayayım. Gel bakayım şuralara bir duvar çekelim.
Ya bu blok yetmez ki.
E, yetmezse ben bir alırım ya. Ne olacak?
E al.
Yanımda getirmiştim biraz.
Biraz.
Evet.
Şöyle.
Yetmedi değil mi?
Yo yetti oğlum. Ama bak işime, yani işimi burnunu sokma.
Güzel. Burası güzel oldu. Şu ortadan su şöyle yapacağım. Şuraya kum koyacağım. Şöyle. Şeker kamışı satın alsın Hüseyin bir stek.
Şeker kamışı alacağım. Bir stack.
Evet, bir de yanına kum alabilir miyiz acaba? Dur bakayım. Kuma gerek olacağını zannetmiyorum. Tamam. Şöyle yapalım. Burayı da kapatalım. Sonra burayı da kapatalım.
Ama paraları hangi sandıkta?
E, para yok ya.
Nasıl yok?
Harcadım ben onu.
Allah Allah. Dur. Neyse şu elmasları dönüştüreceğim artık.
Hadi bakalım. Güzel, bunu da kapattık. bir, iki, üç. Güzel oldu be. Tamam. Şimdi bir tek su kovası gerekiyor. Benim demirim var mı?
Demiş bir coin'miş oğlum. Ben de var ya pahalı bir şey sandım ya. Ne kadar çok paramız oldu.
Yok oğlum, ucuz ya kum.
Bir stack dedim, ben dört stack alıyorum. Kum da alayım mı?
Kum alma, kum alma, kum alma. Gel bakalım. Pistonlu bir sistem yapmak istemiyorum buna. Hani sebebi zaten belli. Gerek yok. Hani niye boşu boşuna harcayayım ben malzememi? Büyüdükçe ihtiyacımız oldukça buradan gelip alacağız artık yani.
Ekeyim bunları.
Ek. Bak orayı tam ekememişsin. Ekemezsin öyle, ne yapıyorsun?
Oğlum ekiliyor işte, Allah Allah.
Bozacaksın ama.
Ya nereyi bozacağım oğlum? Ekiliyor işte. Bak buraya ekemiyorum zaten, burada su yok.
Tam büyütmeden yapma öyle şeyler. Tamam, çok güzel. Hüseyin, şimdi sana bir görev veriyorum.
Ha.
Gel. Şu kovaları al. Burayı suyla doldur. Ben de o sırada yeni yapacağımız farmları, malzemelerini toplamaya başlayayım. Çok da vakit kaybetmeyelim o yönden. Şimdi canlar, e, bu arada burayı düzenledim.
Tamam.
Onu söylemeyi unuttum. Oo, bu, bu gene dolmuş ya.
Oğlum kovayı vermedin ki bana. Ha burada.
Verdim verdim. Girişe attım. Şimdi canlar, Ne farmı yapacağız ondan bir bahsedeyim. Burada biliyorsunuz bayağı bir aslında bizim şeyimiz var. Tohumlarımız var. Bunlar arasında işimize yarayacak tohumlar kullanacağız. Mesela en çok işimize yarayacaklardan bir tanesi ne olur? Glowstone seed. Glowstone toplamak sıkıntı. Onun için nether, onun için cobblestone, onun için clay mi? Dalga mı geçiyorsun? Ha tamam, cobblestone. Cobblestone, nether ve glowstone. E, benim havai fişeğe ihtiyacım var. Ben iki dakikada şurada üreteyim. Barut bu sandıkta vardı zaten. Şuradan hemen üretelim. Biraz glowstone toplayacağız. Biraz da netherrack toplayacağız. Evet, şimdi neredeydi bu yol? Şuradaydı sanırım. Aynen. Biraz netherrack toplayayım. Kendimi garantiye alayım. otuz dokuz tane yeter. Şimdi bunu aşağı ineceğiz. Duvara bakarak. Tamam. Şuralarda bir yerde kesin glowstone vardır. Açık arazide istiyorum. Öyle abidik gubidik yerler istemiyorum. Heh, bura güzel. sekiz tane glowstone elde edebilmemiz lazım ama tabii ben garanti olsa daha fazla alacağım. Çünkü yetmez. Cidden yetmez yani. Son sonra tohumlar tabii çoğalacaktı zamanla. Ben en yakın zamanda çoğaltmak istiyorum. Kaç tane oldu bakalım. iki tane tohum yapabiliyorum. Tamam, güzel. Şimdi bakalım ne tohumu nasıl yapılıyoruz. Cobblestone lazım. Cobblestone için cobblestone lazım. Cobblestone ve tohum lazım. Şunları bir atayım. Şunlar gereksiz. Nasıl gidiyor Hüseyin?
Tamam, galiba hepsini yaptım. Oğlum var ya, kafam gitti artık ya.
Bu arada benim çok işkence biliyor musun o?
Evet işte kafam yok yani.
Şuradan biraz cobblestone alayım. Biraz da normal tohum alayım. Oğlum ben bunu şey yapmıştım. Sıfırlamıştım bu makineyi. Hala şey sıkıntısı var. Şuradan otuz iki tane cobblestone yapayım. Zaten kullanacağım. iki tane netherrack. iki tane de glowstone seed. Umarım dust olarak vermiyordur. Hüseyin, şimdi bize gerekenler yine her zamanki farmı falan yapacağız ama bu sefer canlar bayağı fazla yapacağız. Demir blok, elmas, redstone blok. Hüseyin sen şey yapabilir misin? Ee, vacuum hopper.
Hı. Vakum hopper tabii.
Oo oğlum burası dolmuş. Ağzına kadar dolmuş hem de, bu ne? Hiç beklemiyordum bu kadar dolmasını bunların. O güzel güzel. Abi şu kömürü de kullanamıyoruz ya herhangi bir şey için. Öyle kalıyor. Yakında dekoratif amaçlı falan kullanacağım yani. Güzel, seksen sekiz tane lapis bloğum da oldu.
Demirimiz nerede?
Demirler burada. Demir blok, elmas. Elmas blok zaten oradaydı. Aşağı düşüyordum az daha. Tamam.
Tamam.
Burası elmas blok kaynıyor zaten.
Neredesin, vereyim sana vakum hopper'ını.
Ya verme verme. Bir tane mi yaptın?
Bir tane demedim mi?
Bir sürü.
Bir sürü. Ne kadar yapayım?
Evet, on tane yap sen.
on.
Evet. Hiç olmaz elimizde fazla bulunsun. Çünkü şu ee, nasıl diyeyim? Sistem bir yere kadar iş yapabiliyor. Ben kendimize bir blok yapalım. altı kere dört yirmi dört tane bir üretelim bakalım. Farmer için redstone blok da lazım. üç tane farmer yaptım. Şimdi bize hangi seedler gerekecek onu bir hesap edelim. Şimdi maden seedine ihtiyacımız yok. Bu bir gerçek. E, obsidian'e ihtiyacımız yok. Demire ihtiyacımız yok. Çakıla gerek yok. Elmasa gerek yok.
Al on altı tane yaptım sana.
Tamam, aslında bize bir şey değil mi? Sadece glowstone seed'e ihtiyacımız varmış.
Ha.
Dur oğlum dur vurma.
Yani hayır. Neyse.
Oy buraya. Ne? Basic Potion Wand mı?
O ne?
Bilmiyorum, asa buldum sandıkta. Senin asan nerede?
Ey Allah'ım.
Senin asan nerede Semir?
Ee, şey.
<laughs> Al attım asanı. Senin asanı.
O benim benim asam mı o?
Sandığa bırakmış. Allah'ım ya. Tek glowstone seed'ine ihtiyacımız var. Tamam o zaman. Çapa lazım. Kendimize bir elmas çapa. Şey verdin mi? Hopper'ı.
Yo.
Versin oğlum.
Öyle bak ha, fırlatayım bak, yağmurlu havada da iyi gider. Şöyle beş tanesi bana geldi.
Alalım şöyle. Bunlar niye stacklenmiyor? Lan bunlar stacklenmiyor, ne yaptın? Ha, tamam.
Aa ne alakası var?
Harbiden glowstone seed'ine ihtiyacımız var yalnız. İşte bana bir su kovası lazım. Bir su kovası getirebilir misin?
Su kovası tabii.
Hemen şuradan bir glowstone tık tık. Çok güzel düşüyorsun.
Tamam tamam geldim geldim. Buyurun.
Tamam, bunu da koyduğumuza göre şimdi bunun altında bir tane auto farmer, üstte bir tane vacuum hopper, sonra standart conveyor sistemini döşeyeceğiz buraya bakalım. Ee, basamak burada, conveyor belt burada. Huni yok Hüseyin ya. Huni sende var mı?
Huni yaparız.
Sen bir huni getir Hüseyin Emir. Bana sana zahmet. Şöyle bir de sandık. Bir huni bir sandık.
Bir tane huni mi lazım sana?
Bir tane huni getirsen yeter. Allah'ım gene aşağı düştü. Yalnız orayı ışıklandırmamışız. Orada zombi spawn olmuş.
Oğlum sandık da lazım ki. Odunumuz var mı ki bizim?
Bende sandık var sayalım biz. Ya hayır ama ya.
Hı, odun varmış. En kötü satın alırız da.
Delireceğim bak sana, yemin ediyorum delireceğim. Lan siz nasıl spawn oldunuz?
Ne oldu oğlum? Ne oluyor?
İskeletler falan spawn olmuş burada. Hani bir tane iki tane de değil, direkt ordu gibi.
Aa, şunu yaptım. iki tane de sandık yaptım.
Güzel.
Hayır kılıcım.
Lan oğlum sandığı da aldın o sırada.
Al sandık al arkada arkada.
Koy şuraya sandığı.
Ya arkada diyorum adam. Koy nereye koyayım?
Koy şuraya sandığı.
Nereye koyayım?
Ya oğlum.
<laughs>
Havai fişeğim yok. Beni aşağı düşürmeyin artık.
Oğlum sana git havai fişek yap kendine ya.
Bana yapsana havai fişek.
Yo. Aa zombi.
İyi hadi. Hadi bu böyle olsun.
Aa. Aa. Oğlum gitti öldü kendi vurmadan.
Hop. Evet, lava amulet yok mu sende?
Ee, bilmiyorum ki.
Sende lava amulet olması lazım. Oğlum içine ettin ya.
Oğlum en azından bunun üstüne zıplamadım.
Senin
Ya bak. Ay!
tarlanın içine etti, bir de tohum gitti Yusuf Emir. Ya o <laughs>
Aa, oğlum öldün mü ne oldu?
Sinir krize gireceğim bak. Havai fişek yapıyorum.
Ama bunu da ölüyorsan senin beceriksizliğin yani.
Şimdi Yusuf Emir gidiyorsun.
Aa! Oğlum zombiye bak. Zombiye bak.
Ne oldu?
Şu küçük çocuk onun üstünde.
Nerede?
Küçük zombi üstünde bak.
Ana baba oğul çıkmışlar lan dışarı.
Ha. The Walking Dead'e döndü burası ya.
İkisi de öldü. Oğlum bu bende ne arıyor?
Ne?
Ana robot mu varmış orada?
Ha robot vardı da indirdim onları.
Boss mu?
Yo, normali.
Az önce boss'un parçaları geldi çünkü bana da. Şimdi bize kemik tozu lazım. Şimdi büyük havai fişek lazım önce. Şöyle. otuz dört tane yetsin bir zahmet. Bak oğlum. Elitran bir gün kırılacak senin.
Ha.
Tamir büyüsü yok çünkü. Onu aramaya çıkmamız lazım.
Evet yok.
Bekle dur. Sinirini senden çıkarttım.
O, o anı mı bekleyeceksin? Kırıldıktan sonra mı vurmaya başlayacaksın oğlum, o ne?
Evet.
<laughs> Ya Allah'ım. Aa, düştüm ama ne var?
Elitra. Oğlum burada baya oğlum baya loot birikmiş Hüseyin. Bence sen bir açarsın onlardan bir tane.
Legendary hadi bakalım. Legendary gelir mi ki oğlum bunlardan? Çok az gibi ama.
Bilmem, belki gelir. Kemik lazımdır. Şurada kemiklerim vardı benim. Glowstone neden lazım canlar? Çünkü ışık üretemiyoruz. Yani etraf çok karanlık adada. Görüyorsunuz dakika başı bir şeyler spawn oluyor ve ben delireceğim. Bunu engellemenin en kolay yolu da o.
Yok, bir tane epic yapabildim.
Sende bir dakika glowstone seed var mı sende?
Yok, ışık to-, ışık taşı tozu var bende. İster misin?
E o zaman, e o zaman bir şey soracağım. Bu glowstone seed nereye gitti?
E, deneyelim tekrar üstüne bir tanesini çıkayım.
Hayır, hayır. Yapımı zor, yapımı zor, yapımı zor.
Yani <laughs> ne kadar ne kadar lan bir tane glowstone seed?
sekiz tane glowstone bulmak gerekiyor. O da uğraştırıyor yani insanı.
Yani kolay.
Bak oğlum beni kanser edeceksin ha.
Aa bak bu sefer havai şeyim varmış. Onu demek, denemek istemiştim.
Allah'ım ya. Tamam bunu da büyüttüm. Şimdi bakalım. Şu gereksizleri. Oğlum sen sen manyak mısın?
Oğlum bir şeyim kırıldı, hayır. Bir şeyim kırıldı benim de kırıldı.
Benim totemim kırıldı.
Yo.
Totemim.
Ha, aa senin totemin mi var bir de?
Creeper var.
Ha, yat oğlum aşağı.
Dedemin. Güzel güzel. Tamam. Şimdi ne yapalım? Elmas bloğu gerek zaten yapıyoruz. Oğlum lan bir sal beni. Oğlum vurma lan.
Aa, beni öldüremezsin. Enchant Apple yedim.
Ne yapayım? <laughs> Ya aslı.
Lan ne yapayım, ne diyorsun ki yani? Neyse tamam tamam bu kadar yeter hadi.
Tamam neyse. Şimdi over enchantment table yapalım ki adam gibi enchantlar üretelim. Şimdi experience vial. Senin bana bayağı bir şey lazım. Cam.
Cam.
Evet, cam elde edebilir misin?
E, kum ısıt.
Ben bu çocuğu döverim bak. Anarşist misin oğlum? Ne desem tersini yapıyorsun.
Ya ama kum ısıt. Ben parayı nereye koydum ya?
Allah'ım ya dur. Aa burada Lucky Block da çıkıyordu, doğru.
Oğlum bir sürü bin yirmi dört coin'imiz varmış bizim.
Şöyle ben buradan biraz kırıyorum. Belki işimize yarayan bir şey çıkar diye düşünüyorum da.
Al cam.
En
dört stack cam.
dört seçeceğim. Bekle, envanterim dolu.
Aa, senin bekleyeceğim.
Evet. <laughs> Aferin ben senin. Mezara kadar bekleyeceğim, çok bir şey yok. Tamam. Nerede?
Vereyim mi?
Ver ver.
Vereyim mi?
Ver.
Ha, ben de tek tek vereceğim şimdi dört stack'i.
Sen vere dur, ben de diğer malzemeleri toplayayım bari. Manyak harbi hepsini <laughs>
<laughs> Bekle. Bekleyeceksin.
ee, dört tane altın blok. Oğlum ya arızalı, yemin ediyorum arızalı bu ya.
Ama ama dedin ki bak dedin ki beklerim sen o sırada şey yap dedim. Ben o yüzden tek tek atıyorum şu an.
Şöyle lapisler alayım. Tamam o kadar yeter.
Yavaş.
Bak oğlum bunun totemi var. Ben deliririm.
E gözükmüyor mu sanıyorsun ha?
<laughs> Ay!
Sana canmam yok lan.
Bana bulaşmayacaksın.
Oğlum var ya bu çok böyle çok fazla öldüm.
<laughs>
Arkana bak arkana.
Canlar, geçen gün Yusuf Emir'le <laughs> o kadar çok Lucky Island oynadık ki. Sonunda yani tamam.
Neredesin?
<laughs> Alayım. Şimdi yapacaklarımızı yapalım bakalım. Onun için Enchantment Table'ı getirsene bana Yusuf Emir.
Tabii.
Tabii Enchantment Table lazımdı. Şunu da şöyle yapalım. Oğlum bu kadar ucuz şey zor mu yapılıyormuş bu ya?
Attım Hakan'da.
Ee, bunun için bir de Vial. Over Enchantment Table. Bunu çok seviyorum. Zaten biliyorsun ama bunu hiç uğraşamamıştık adam gibi. Biraz daha yoğunlukla uğraşalım diyorum ben şimdi buna.
Aa.
Şimdi bunun için Yusuf Emir, Experience'ları deli gibi basmamız lazım kendimize. İşte onun için de ne devreye giriyor? Şunun seviye atlatmamız lazım.
Ve yine klasik acı çekme dönemlerimiz başlasın diyorsun.
Yani ne yazık ki. Bir de şey sıkıntı. Ben A F K falan bırakırım oyunu. Onda yönde sıkıntı olmaz da. Şunu yedi tane yapabildim sadece. yedi taneden de oğlum bu ne kadar zor bir şey. iki tane lapis. Ee, şey rare'ı bile yapamıyorum şu anda. Ben oku nereden yiyor? Yusuf Emir?
<laughs> Ya hayır.
Ya oğlum biz niye burada?
<laughs> Tamam.
O kadar meraklıysan P V P'ye gel, video sonrasında oynayalım yani. Adama bak, manyak.
<laughs> Orada deniyorum ki seni.
Orada da yeniyor.
Evet.
Oğlum bak la- lafının altında kalacaksın, aman diyeyim. Şimdi Yusuf Emir bana bayağı lapis gerekiyor ya. Ama harbiden harbiden bayağı lapis gerekiyor.
Yani.
Lapis getirsene sen bana. Hani lapi,
dört blok. dört blok getiriyorum sana.
lapis dört coin miymiş ya?
Vay şey satın alma satın alma. Ha.
Şey şey cam cam.
Ha evet dört coin. Cam istiyorsan bende var.
Tek tek vermenle uğraşamam.
<laughs> Ya tek tek vermeyeceğim. Boşuna para harcama.
Şimdi Yusuf Emir yap Secondary Magic Orb. Advanced Solar Panel. Üretebildiğim şeylere bakıyorum da hiç işimize yarayan yok. Bile. doksan dokuz tane üret. Oy daha yetmedi bile ya. Atalım şunları. Tamam Yusuf Emir al şunu. Basıyoruz. Hani bu şekilde basacağız. Şunu upgrade etmek istiyorum.
Sana mı?
Şunu... Oğlum. Level Extractor lazım. Bottle of Enchanting istiyor, bir dakika.
Oğlum e, çalışmıyor mu?
Çalışıyor çalışıyor. En yakındaki ne verir? Level Extractor sende mi?
Oğlum vallahi kimde bilmiyorum ama çalışmıyor bazen. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor.
Çalışıyor çalışıyor. Çok yavaş yükseltiyor.
Hayır hayır yani çalışmıyor derken şey olarak çalışmıyor. Yani ikisini alamıyorum ben. Yarım saat bekliyorum burada. Bak sekizde kaldı.
İksir mi? Ha. Evet, o biraz verimi düşük o yönden. Oğlum ilk seviye en düşük verim olacak tabi. Bottle of Enchanting üretmem gerekiyor şimdi bir de. Allah'ım niye bu kadar pahalı her şey? Level Extractor yaptım. Bunda da on experience istiyor. on experience'da bir tane seviye atlatabiliyoruz. Bunu üç seviye yapmak için üç tane token gerekiyor. Level kasmamız gerekecek bu şekilde. Yani Hepimize kolay gelsin.
Amin.
Tabii bunu şimdi canlar yapmayacağız. Adam bunu daha önce böyle videonda yapmıştık Stone Factory'de. Bir daha videonda işkence oluyor. Ben gece oyunu A F K bırakırım. Bir auto clicker kurarım. Bu atar atar durur böyle. Başka türlü imkanı yok kurtulmamızın. O zaman canlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Oğlum sana vuracaktım düştüm ya. Bay bay.